Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz üzere bir iki yüz kırk üç nokta sıfır dizel araç toplatıyordum. Ee, merak eden arkadaşlar için hem bu aracın kaporta aksamının ne aşamada olduğunu anlatayım, hem de kaporta sürecinde ne yapmanız gerekenler, özellikle dikkat etmeniz gerekenler yüz on beş kasa üzerinden, e, anlatacağım. Tabii bu yüz on beş, yüz on altı, yüz yirmi üç fark etmez. Bilimum eski kasalar için, toplatmak isteyenler için kısaca anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, e, bu araç ilk aldığımda tabii bayağı bir, e, çürükleri olan, yani dışarıdan baktığınızda çok da aslında anlayamayacağınız ama detayına indiğiniz zaman, e, sizi toplattıktan sonra epey anla, e, başınızı ağrıtacak çürüklere sahipti. Genellikle de zaten bu kasa araçlarda bu tarz, e, çürükler kaçınılmazdır. Değerli dostlar, özellikle bu kasa araçlarda gördüğünüz bu kapı sacları özellikle çürür ve siz, e, üstün körü yaptırdığınız zaman bu kapılar patlatma yapar, kusma yapar, çürükleri bir şekilde belli etmeye başlar ve siz yaptığınız paranın karşılığını alamazsınız. Kısa, kısa süre sonra da pişman olursunuz. Dolayısıyla bunlar önemlidir arkadaşlar. Benim, e, çamurluklarım, kaputum düzgündü. Bunlara dokunmadık. E, tabii bu tarafta e, far çerçevelerinde böyle ufak tefek şeyler olur. Bunları düzelttik ama çamurlukları güzeldi. E, bu tarafa geldiğimizde arkadaşlar yine gördüğünüz gibi, e, sağ sol iki kapıyı da, e, değiştirdik. Nereden? Bu kapı sacları arkadaşlar basılıyor birebir orijinali ve, e, tabii ki böyle macun güzeli olmuyor. Yani orijinal saç. Yani ha fabrikadan almışsınız ha bu. Taban sacları arkadaşlar, şu gördüğünüz taban sacları da, e, çok çürüyen yerlerdir ve bunlar da ilerleyen süreçte insanları topladığınıza, toplayacağınıza pişman eden yerlerdir. Eğer ki detaylı bir klasik topluyorsanız bu taban saclarını mutlaka değişmeniz lazım ki ben bunları da değiştirdim. Bu gördüğünüz hepsi, e, sıfır basılmış taban sacları arkadaşlar. Kapı içlerini falan görüyorsunuz zaten, e, güzel. Geldik buraya arkadaşlar. yüz on beş kasanın burasında büyük bir oranları, oranda, e, çürüme mevcuttur ve bu buradan bel kırar. Burada ay sacları vardır arkadaşlar. Bunları da değiştirmenizi tavsiye ederim. Ben sağ sol ikisini de değiştirdim. Hakeza bu alt marşpiyel sacları da değiştirildi. Bakın arkadaşlar şuradan göstereyim.
Marşpiye sacları, bunlar da çok çürür ve e, yani üstün körü bunlar dışarıdan bir macun ve üzerine boyayla geçiştirilebilir ama dediğim gibi ilerleyen süreçte insanları son derece pişman etmesi olası olan yerler. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hakeza burayı da değiştirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arka gördüğünüz gibi e, kapı sacı, bunlar hepsi e, mevcut. Sıfır bastırılıyor ve bunları da değiştirdik. E, ben bunları da değiştirmenizi tavsiye ederim ve geldik bagajın içerisindeki bu e, saç e, arkadaşlar. Bunların hepsi e, ciddi bir maliyet. Bakın, düzgün bir araç toplatmak istiyorsanız biraz kesen ağzını açmanız gerekiyor. Yok, yüzeysel bir şekilde yapacağım derseniz üstün körü bir e, fıs fıs boya, altına macun. üç gün sonra zaten kabarmalar başlar. Yan taraftan çürükler kusmaya başlar. Ve yap, aldığınız alacağınıza pişman olursunuz. Zaten gördüğünüz gibi bagaj sacı da arkadaşlar, bagaj kapağı da gördüğünüz gibi değiştik. E, rengi be, e, kırmızı. Neden? Çünkü mevcut e, bagaj kapağını da beğenmemiştik. Gördüğünüz gibi bu bagaj kapağı da düzgün ve e, çürüksüz olduğu için bunu da taktık. Velhasılı kelam arkadaşlar, şimdilik e, bu aşamada bundan sonra ne olacak? E, detaylı bir temizleme işine girilecek. Tabi bu gördüğünüz o e, kirler, şu, şeyler, çamurlar, tozlar falan, bunların hepsi zaten gidecek. Bu araba e, sanki sıfır kondisyon, yeni boyamaya hazır. Tabi astarlanacak önce e, hale gelecek. Şimdi e, bir detay daha. Mesela ben size bunları anlatıyorum ama aracın çizgileri çok önemlidir arkadaşlar. Daha bu haliyle bile görüyorsunuz. Yaptırırken özellikle yüz on beş kasa ve yüz yirmi, yüz on altı kasalarda bel kırılma olayı olurdu, e, mevcuttur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki belde, yani şu bagaj kısmında hafif bir inme varsa, çökme varsa onu kesinlikle düzeltmeniz gerekiyor. Aysaclarını tekrar sıfırdan yaptırmanız gerekiyor. Ben bunların hepsini yaptırdım. Ee, motor içini açabiliyor muyum? Evet, açabiliyoruz. Motor içinde zaten hiçbir şey yoktu. Şöyle ufak bir temizlikle e, şey haline getirdik. Polyesajlar zaten temiz bu aracın. Burada arkadaşlar e, aracın orijinal e, şeyi vardır.
E, şasi numarası vardır. Aman ona dikkat edin. E, çoğu usta orayı böyle, yani e, çoğu usta demeyin de bazı iş bilmeyen ustalar orayı boya geç, boyar geçerler. Sonradan bu sefer kazıtmak zorunda kalırsınız. E, bunlar önemli detaylar. Velhasılı kelam arkadaşlar, şimdilik e, araç bu halde. Şimdi tabii bunu gördüğünüz zaman hiç işi bilmeyenler ya da işte ya bu ne hal, bu araba düzelir mi, bu araba toplanır mı e, diyenler olacaktır. Bu e, gerçekten aslında bitmiş gibi bir şey. Çok da güzel bir e, bitmiş hali. Ama tabii işi bilenler için, işi bilmeyenler için bu araba şu anda bu nasıl biter deniliyor. Bu hale gelmesi arkadaşlar tam bir yıl sürdü. Bakın tekrar ediyorum, tam bir yıl sürdü. Ee, bu kadar detaylı toplama işine girdiğiniz araçlar için arkadaşlar ben e, döşemenin işte ne bileyim orijinal olmasını tavsiye ederim. Ben kendim hakeza orijinal baskılı yılının döşemelerini buldum. Nasıl buldum öyle ha deyince de bulamadım. Ön sağ koltuğu bir yerden buldum. Arka sırtlığı bir yerden buldum. Ne bileyim e, arka koltuğun e, minderini başka bir yerden buldum. Toparladım da orijinal e, koltukları tamamladım ama hepsi orijinal baskılı fabrikasyon olan e, Winlex kısmı. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar e, gördüğünüz gibi ince gözükmeyen detaylar ama iş bittiği zaman çok ciddi anlamda e, göze hitap edecek olan kısımlar. Nikelaj kısmı çok önemlidir arkadaşlar. Bu araçların bu kadar emek verdiyseniz nikelaj kısmına çok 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 dikkat etmeniz gerekir. Zaten Mercedes aracını gösteren nikelajıdır. Özellikle bu eski nostaljik araçlar için konuşuyorum. E, bu çevre nikelajlar, nikelajları olur. Altta şeyleri olur. E, burada palalar olur arkadaşlar. E, biliyorsunuz farların çerçevesi nikelajlıdır. Velhasıl kelam bunlara da gerçekten dikkat etmeniz gerekir. Çünkü bu kadar emek verdiğiniz, bu kadar uğraştığınız araç bir gün gelir bakarsınız ki hiçbir şey göstermiyor. Niye? Niye? Çünkü nikelajları kötüdür. Bir detay daha anlatayım arkadaşlar. Sunroofumuz ee, gördüğünüz gibi tabii yapılacak, edilecek. Ama işte üstünden çıkan sunroof buydu. Sunroof sacı bu arkadaşlar. Şöyle çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir facia ile karşılaşıyorsunuz. Bu sunroof sacı. Bunu ne yaparsanız ne ederseniz bu düzelmez. Ve sunroof sacının özelliği yanlardan fitil tutmaz, sızdırır. Sunroof'un altına indiğiniz zaman bu sefer sunroof havuzu vardır arkadaşlar. Bu da meşhur sunroof havuzu. Gördüğünüz gibi Bu sunroof havuzu, yani aracımdan çıkan sunroof havuzu, bunu maalesef sıfır olarak bastıramıyorsunuz. E bastıramayınca da ne yaptık? Biz tüm Türkiye'de bir arayışa geçtik. Nerelere aradık, nerelere aradık bulamadık. Niye? Çünkü olanlar da mevcut böyle çürüklüydü. Gördüğünüz gibi yani şöyle elinizle bile bükebiliyorsunuz. Yarın bir gün bu e, su için, yarın kar yağdığı zaman kar için falan sizin için bir e, şey olması gerekir. Koruyucu özelliği olması lazım. Herkes işte artık bulamadıysan etrafına düzgün macun çektir, yaptır falan filan diye tavsiye edildi. Ama umutlar tükenmez. Ben gördüğünüz gibi arkadaşlar çok değerli ve kıymetli bir dostumla bu sunroof havuzunu ve sunroof sacını buldum. Yani o kadar güzel ki şu gördüğünüz su olukları bile yani sıfır ayarında. Şöyle altını göstereyim. Bakın arkadaşlar, altını da görüyorsunuz. Yani bunlar e, ilk başta önemsiz gibi gözükür ama yarın bir gün aracınızı bitirdiğiniz zaman gerçekten bunlar sizin için çok çok önemli detaylar olacak. Çünkü aracınızı bitirdiğiniz zaman e, her şey bitmiş. Kaportaya emek vermişsiniz, zaman vermişsiniz, para harcamışsınız ama yağmurda şırıl şırıl e, sunroof sızdırıyor. E, ne oldu? Ya da işte sunroof sacı tam düz durmuyor, böyle yani kambur duruyor falan. Dolayısıyla bu ince detayları bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Ve bunun e, baskılısı olmuyor. Yani bunu bunu bu kapı saclarına yaptığımız gibi sonradan sıfır bastıramıyorsunuz maalesef. Bunlar mecbur artık düzgünün ve temizini bulmanız gerekiyor. Ben şansıma buldum. Umarım toplatmayı düşünen arkadaşlar bir şekilde bulurlar. Sunroof havuzunun ve sacının bir özelliği daha var. Mesela arkadaşlar çok e, görmüşsünüzdür eski klasik otomobillerde. Sunroof e, sacı artık sı- sızdırdığından dolayı bunun etrafını böyle macunlarlar, hatta kapatırlar. Sunroof iptal edilmiş derler. O daha da çirkin bir görüntü. Ee, bunun için arkadaşlar bu tarz şeylere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sunroof havuzunun ve sunroof sacının da çürümesini istemiyorsanız arkadaşlar, e, sunrooflu araçlar, e, klasik otomobil sahipleri için bunları tavsiye ediyorum. Bu etraftaki geçen fitillere çok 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 dikkat edin. Özellikle bu yağmur suyu oluklarının aktif bir şekilde çalışıp çalışmadığını mutlaka kapalıysa açtırın. Çünkü buradan su biriktiği zaman içeriye geliyor ve bir şekilde bu e, malzemeyi çürütüyor ve çürüttükten sonra da biraz önce anlattığım gibi bir şekilde artık bulamıyorsunuz. Bulamayınca da o aracınız maalesef çöp haline geliyor. Velhasılı kelam.
Gördüğünüz aracın son durumu bu. Bundan sonraki aşamada boyaların kazınması, astarlanması, daha ufak tefek yerlerin bir şekilde halledilmesi var. Onlardan sonra nereye geçiyor? Boyaya geçiyor. Ee, bundan sonraki süreçte de boyaya geçtiği zamanki e, ve boyadan çıktığı zamanki e, görselleri anlatan bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik e, aracın son durumu bu. Klasik otomobiller ve toplamayı düşünen arkadaşlar için umarım, e, özellikle kaporta işçiliği olan araçları düşünenler için umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.